Silahlı asker plaja adımını atar atmaz ayaklarının altında garip bir ses duydu. Görünen o ki bir film ekibi o sırada orada bir film çekiyordu. Fakat asker botunun altında tuhaf bir şey hissetti. Sanki bir mayının üzerine basmış gibi hissetti. Yönetmen videoyu geri sardı ve gerçekten garip bir ses duyuldu. Herkes paniklemeye başladı. Aksesuar sorumlusu endişeyle öne çıktı ve kontrol etmek için kuma baktı. Kumları açtığında bunun gerçek bir mayın olduğunu keşfetti. İşte o anda yanlışlıkla bir mayın tarlasına girdiklerini fark ettiler. Başrol oyuncusu artık hareketsiz duramıyordu. Bunun üzerine iki tahta çubukla silahını kenara ittiler. Aynı pozisyonda çok uzun süre kaldığı için bacakları ağrımaya başladı. Ona destek olması için bir dayanak getirdiler ve kaskını çıkardılar. Kısa süre sonra polis olay yerine geldi ama mayına sadece kısaca göz attıktan sonra bir şey yapamayacaklarını söylediler. Birkaç işe yaramaz yorumdan sonra gittiler. Neyse ki hala umut vardı. Yakındaki bir köyde emekli olmuş eski bir asker bulundu. Orduda mayın uzmanıydı. Ekipmanlarını kuşandı, gözlüğünü taktı, mayını inceledi ve bir iyi bir de kötü haber verdi. İyi haber, bu bir basınç bırakmalı mayındı. Oyuncu ayağını kaldırmadığı sürece patlamayacaktı. Kötü haber, bu mayını güvenli bir şekilde etkisiz hale getirmek mümkün değildi. Birden bir inek çılgınca mayın tarlasına koştu ve bir patlamayla paramparça oldu. Herkes korkudan dona kaldı. Oyuncu tüm vücuduyla titriyordu. Bunun üzerine yönetmen dublöre bir teklif yaptı. Eğer oyuncuyu kurtarırsan seni yıldız yapacağım. Dublör Xiangzi diz çöktü. Oyuncunun botunu yavaşça bir bıçakla kesti. Sonra bıçağı dikkatlice diğer taraftan soktu ve iki eliyle sıkıca bastırdı. İşaret verdiğinde oyuncu yavaşça ayağını kaldırdı. Basınç değişti, mayının fünyesi hareket etti ama son anda herkesin yardımıyla oyuncu ayağını mayından kaldırmayı başardı ve mayın patlamadı. Herkes yardıma koştu. Ardından Xiangzi oyuncunun yerine geçerek mayının üstüne bastı ve patlamayı önledi. Oyuncu uzaklaştıktan sonra plaja geri döndü ve bir gün Xiangzi'yi ünlü yapacağına söz verdi. Ancak sonra yönetmen herkese evine dönmesini söyledi. Bir patlayıcı uzmanının geleceği ve orada kalmanın tehlikeli olduğu yalanını söyledi. Herkes gittikten sonra Xiangzi'ye gerçeği açıkladı. Hiçbir uzmana haber vermemişti. Sadece oyuncunun hayatını kurtarmak için dublörün hayatını feda etmek istiyordu. Sonra en ufak bir pişmanlık duymadan arkasını döndü ve oradan ayrıldı. Xiangzi'yi korku içinde yalnız bırakarak.